Hepinize Stumble Guys videosuyla merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıkandım saçımı şu an. Yıkandım ve Stumble Guys videosu çekeceğim. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, başladık şu anda ve birinci olmaya çalışacağız. Birinci olana kadar videoyu çekeceğim. Allah bastı. Vallahi bastım. Bakın izleyin taktiği. Dım dım. Hayır. Muz atayım da adamlara. Top beli top beli top. Uy tamam, çok iyiyiz. Yeah. Top beli top beli. Uy arkadaşlar çok iyi geçtik. Çünkü bizimle anlaşılmaz. Hemen arkadaşlar oh düşmeden. Top beli top beli. Hemen arkadaşlar şov yapalım. Dımbırı dimbıl cimbıl. Top böyle top böyle. Ha ya az daha <laughs> kötü oluyordu. Şov yapacağımıza da arkadaşlar. Oho, bu nerede? Herhalde. Ya oyunda mister Beast geldi. Atalas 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 Spor. Garip bir şey. Ha, çok iyi oynadığım herkese kanıtlayacağım. İki tane birinciliğim var. Futbol geldi. Kesin elendik. Ben mavideyim. Değilmişim. Ama mister Beast, mister Beast, benim mister Beast. Ha, mister Beast karşıdan. Dım dım dırı top beri top beri top. Kafa gol, kafa gol. Aldım mı gol? Hadi hadi oynuyorum. Ankara Messi. Hemen muz atayım oraya. Kendi kalelerini savunurken düşsünler. Ya da biz düşeceğiz. Evet. Yes. Top eli top eli top. Ben şöyle abi sana sarılayım da sarılacaktım. Hayır oha. Defans nerede? Defans. Stoper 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 attı. Beyler stoper attı. Stoper stoper attı. iki bir. Aha yeniliyoruz. Gol. üç bir. Aha üç bir. Aha atacaktım ya. Arkadaşlar çok iyi bir bak biliyorum. <laughs> Çıkmadı. Hemen şöyle muz atayım.
Aha Messi oldum. Messi. Messi'yim. dört iki tamam. yirmi saniye. Tamam hadi. Hadi beyler. Hadi Messi'yim. Messi'yim. Hadi Messi'yim. Messi'yim. Aha. Evet. Ama babiç. Oo, çimbo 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 çimbo. Hadi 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 beyler, hadi adamsınız. Hadi dört saniye. Yes.
Adacığım, tabletimin şarjı var mı oğlum?
Var anne, videodayım.
Ay pardon oğlum.
Ve son tura gidiyoruz. Anne sesli söyleseydim bir şey olmazdı.
Video bitince seslenir misin? Gelip alacağım seni.
Tamam. Eyvah, ben burada birinci olmuştum. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar birinci olabilir miyiz? Hadi beyler. mister Beast var. Hayır ya. Hayır ya. Ya hayır ya. Ama çok yaklaşmıştım. Neyse arkadaşlar, yeni el yapalım. Yeni el yapalım. Mağazada ücretsiz. mister Beast çarkını çevirelim. Ben arkadaşlar burayı bölüyorum. Evet arkadaşlar, hemen kestim orayı. Ve yani hangi para miktarı gelecek? Yüksek gelsin. elli mi? elli! Yes! elli. Kaç var? elli beş. Tamam. Bir tane açayım. Hadi. Hadi ne olur güzel bir şey gelsin. Mythic elli gelsin mister Beast. beş tane bundan. kırk beşe bu oyuncuyu açacağız. O da iyiye benziyor. Onun Brawl Pass gene. Şimdi bir de mister Beast'in yarışından oynayalım arkadaşlar. O yarışta ben sanırım birinci olmuştum.
Arkadaşlar ben şu ekrana bakınca tam tam ekrana bakınca şuna ek, tam ekrana bakınca böyle buraya bakınca mesela size doğru bakınca kamera o açık olduğu yere şey oluyor ama normal ekrana bakınca sizi de, siz beni görüyorsunuz. Arkadaşlar ben burada çok iyiyim. Hemen hemen Aa, ilk birinci ben olmak istiyorum buraya geçen. Top beli top beli top beli top parası. Uy tamam çok iyiyiz. Birinci olmasak da. Ah. <laughs> üç tane dört. Top beli top beli. Lan düşme. <laughs> Oh. Ay düşüyordum az daha ya. Arkadaşlar düşüyordum. Uy. Ya düştük. Şimdi arkadaşlar Proman izleyin. Şimdi Proman. Ya Proman geldi. Proman. Uy. Ya hayır, çok yaklaşmış. mister Beast, mister Beast, benim mister Beast, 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 Beast, mister Beast, mister Beast. Hayır. Aa, burada doğdum. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Çok iyiyiz. Çok iyi. Tamam hadi geçeriz bu turu. Hadi. Hadi ya. Evet. Burası zorlanacağız azıcık ama ben burada birinci olmuştum. Yani sekiz dakikadan olurum, yenerim. Birinci olabiliyorsam sekiz dakika ama oho çok kolay olur.
Ya hayır. Hayır yapma. Yapma ya. <laughs> Beleşçi ben. Çok iyiyiz. Yes. Yes. Çok iyi. No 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 no. Yes yes yes. No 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 no. Kazanan birisi olmuş. Ne oluyor ya? İyi tamam. Yandık. Hayır. Eğlendim. Tur sona diyor. Tamam, normal bir de bakalım neler kazanmış. mister Beast parası aldık. on x. E, kaç tane var bakalım? otuz bir. Ücretsiz bir tane daha. Hadi güzel bir şey geldi umarım ya. Mitik mi? on iki tane oradan gelseydi keşke ya. on iki tane ondan gelseydi. Şimdi arkadaşlar iki dakika bekleyin. Ben bir e, mister Beast parası alacağım da bekleyin. Evet arkadaşlar hemen yapıyoruz. Bakalım elli yüz falan gelse çok iyi. yüz elli mi? Hayır. yüz elli gelmedi ya. yüz elli geliyordu. Şunu şöyle alacağım. Heh. Videolar. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar üç tane görev varmış. Şunları alırsak on beş elmas diyor. Onu ödülleri aldım. Onu da beş aldım. Bakalım ona üç oyun çok garip çok garip görevler yaptım da. Ha, normal oynayalım arkadaşlar. Oh, geç saatte video çekiyorum ya. Yarın azıcık daha video çekeceğim. kırk abone olduğum için sizden çok teşekkür ederim. kırk beş olur, alabilir miyiz? Yavaşlaya yavaşlaya elliye doğru gidiyoruz. Bu kadar karalı kolay. Ben burayı iki dakikada geçiyorum arkadaşlar. Hatta benim böyle taktiğim var. Arkam kuş. Orası bomboş. Kartopları bizi ittiriyor. Ama ben tabii ki hepsinin arasından sıyrılıyorum. Arkadaşlar izleyin beni.
<laughs> Bir kişi kazanmış mı? Ne ara ya? Uy, Barış. Oğlum adamlar topa dönüşüyor. Diye girdik arkadaşlar. Adam uçtu uçtu. Adam gördünüz mü arkadaşlar? Az önce oğlum e, hesaplanıyor ortalama diye. Aha bloktaş. En sevdiğim arkadaşlar, bloktaş geldi. En sevdiğim arkadaş. Arkadaşlar bloktaş en sevdiğim skor. Bloktaş çok seviyorum ben. Hemen muz atalım da şöyle zıplama. Arkaya muz attık. Uy, adamlar topa dönüşüyor. Voleybol topu. Üç kişi eğlenmiş. Abi ben bu bloktaşla çok iyi oynuyorum. Ben bloktaş ustasıydım. Oyunun ustasıyım. Lazerler falan işte. Şöyle geçtik. Hemen şöyle atladık. Çok iyi oynuyorum. G G. Onu bedava veriyordu oyun. Zaten başladığında vardı o. Sıyırdı. Sıyırdı bizi. Yes! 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 Kazandım. Kazandım. Turu da kazandım. Evet, bloktaşlıkta kazandık arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle alalım. Hazırlıksız bir durum olursa. Honey drop. Tamam, ben burada çok iyi challenge biliyorum. Hile. Tamam, çok iyi. Anne videodayım ya.
Tamam hayatım. Artık.
Anne bak son tur ya.
Artık yani
Bak, anne son tur. Beş kişi. Son iki kişi. Anne dur bekle.
Zaten bütün hayatım babanı ve seni beklemekle geçiyor.
Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bugün bir dakika X P falan veriyordu zaten arkadaşlar. Onları hemen aldığınızda bin topla diyormuş. Ödevi görevimiz de tamamlanmış oldu. Yavaştan seksen elmasa ulaşacağız. O seksen elmasa ulaştığımızda da bu mister Beast parası arkadaşlar. Azıcık durduruyorum. Son bir paket. Evet arkadaşlar. mister Beast parasını döndürüyoruz. İnşallah yüz elli falan güzel şeyler gelir. on gelme. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ben gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar ben gözümü kapatıp açıyorum. Efendim anne.
Hadi bebeğim yalvarıyorum.
Mitik mi? Mitik geldi. Mitik. mister Beast'te mitik geldi. mister Beast. Mitik gelmiş. Ama daha fazla gelseydi de kötü gelir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve